Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Sıfırdan Silkroad oynuyoruz, iSRO oynuyoruz. Şimdi öncelikle ne yaptık onu açıklayacağım. Çok fazla giren olur, çok fazla isim koyan olur diye önden çarlarımı açtım. 23 Nisan'a kadar bize 9 degre silahları artı 5'ini üstümüze hediye olarak veriyor oyun. Bu yüzden hemen yanıma bir klerik açtım. Birazdan muhtemelen videoyu çektikten sonra balta ve normal tek kılıç da açacağım. Onların silahlarını da kasaya koyacağım. Çünkü 23 Nisan'dan sonra bu etkinlik bitecek. Yanında 100.000 SP veriyor. Oyunu açtığınızda size birkaç bir şey veriyor. Onlardan bahsedeceğim. Hemen lafı uzatmayalım. Başlayalım. Bir diğer yapmanız gereken şey başlar başlamaz bu 1-2 gün içerisinde silk çekmek olsun. F10'dan premiumunuzu alın. Yanına bir tane Magic Pop alın. Sonra bunlar üstünüze şuraya gelecek. Sonra buradan take all dediğinizde de hepsi inventory'e geliyor. Buradan da kasaya koyabilirsiniz. Server'a hem bir partiyle başladık. Bu parti 8'de 8 VIP. Şu şekilde siz de yapabilirsiniz. 4 arkadaş ikişer çar açıp o şekilde yapabilirsiniz. Ya da kalabalık bir şekilde girebilirsiniz. Önemli olan insanların aktif olması ya da 7/24 oyun açık kalacaksa bu konuda anlaşabilmeniz. Onun dışında harici bir partimiz daha olacak. Ben bir çar daha açtım fazladan. Yani toplam ana çarım 2 çar olarak oynayacağım. İlk yapmanız gereken ayarlardan bahsedeyim. İlk önce şu efektleri See All efekte çekebilirsiniz. Her delikanlının başladığı gibi biz de nerede şu nobluğu kaldıralım. Buradan kaldırıyoruz. Potlarımızı alalım abi. Bunlar devlet desteği. Bunları direkt buradan bedava çekiyoruz. Bunları aldık. Bir level dressimizi de alıyoruz. Bir level armorumuzu aldık. Bir degre diyeyim daha doğrusu. Bir degre ACC'mizi aldık. Şimdi bunu tabi yayında da konuşacağız. Büyük ihtimal akşam yayın da açarız. Abi hangi çar ne giyer, warrior ne giyer? Şimdi şöyle bir şey var. Silkroad eski hatırladığınız Silkroad gibi değil. Bu konuda çok mantıklı yorumlar geliyor. İşte şöyle olur, robe giyer, işte Nuker'den çok yer, Wizard'dan çok yer diye düşünüyor arkadaşlar. Haklılar. O da doğru. Sizin tamamen oynayış tarzınıza göre, yani ben işte savaşa girdiğimde ya da Dovank önüne girdiğimde STR'lerle kapışmayacağım, ben STR'lerden kaçacağım ya da STR'lerin beni kesmesine göz yumacağım, bundan ben gocunmayacağım, üzülmeyeceğim diyorsanız robe giydirip çatır çatır nukerleri, wizardları, işte spear'ları kesmeye gidebilirsiniz. Ama benim tavsiyem, yani set yapacağız zaten, seti artı basacağız, güzel de yükselteceğiz zaten. Bu yüzden light armor giymesi.
Şu ana kadar yan efektlerden bahsetmedim. Bakın hani şunun için giyiyorum, bunun için giyiyorum değil. Can doldururken, heal atarken, healing cycle atarken çok fazla can atıyor. Hem Cleric Rod takılıyken üstünüzde hem de Light Armor takılıyken. Başka bir işe yaramıyor. Evet, sadece PvP'de bu işe yarıyor. Sadece elinize Cleric aldığınızda yarıyor. Ama birebir PvP'lerde, 1 vs 1'lerde çok önemli. Aynı şekilde mesela girdiniz, kervandasınız, takımınız düştü, birkaç kişi düştü, siz varıyorsunuz ya da rogue'siniz artık neyse. Kaldırmanız gerekiyor yatanları. Döndün Cleric'e hemen. O arada zaten sen de atak yiyorsun. Karşı taraf boş durmuyor. Evet, bakın yeni açılan çarlar. Yani oyunda bot olacak. Bot var. Bunu göze alarak başlayın başlamak isterseniz. Her neyse. İşte takımınız düştü. Takımınızı kaldırmaya gideceksiniz. Onlara yardımcı olacaksınız. Üstünüze zaten light armor takılı. Elinize bir de o an Cleric'i aldığınızda, grubu kaldırdığınızda, grup res attığınızda, bir de grup healing yaptığınız zaman çok daha etkili oluyor. Çok daha hızlı dolduruyor grubunuzdaki adamların canlarını. Diğer türlü olsa mesela belki %50'de kalacak. Potlarla modlarla bir şekilde dolmaya uğraşacak. O arada zaten karmaşık ortalık, yani fight dönüyor olacak. Bu yüzden bu şekilde tavsiye ediyorum. Şuradan autopot'u da ayarlayalım. Bakın arkadaşlar, bunları burayı koymadan autopot ayarlarını ayarlamaya çalışırsanız olmaz. Şu iki kutucuk dolmuş olacak. Ondan sonra abi ben şey yapamadım, benimki açılmıyor falan. Bunları koyduk, bitti mi? Bitmedi. Şunu açıp sol tıkla tıklayıp auto potion'a da sağ tıkla tıkladıktan sonra başlıyor. Eğer siz burayı koymadan ilk önce burayı açarsanız sol tıkla, buna sağ tıklarsanız bu sefer bu değişmediğini göreceksiniz. Bu da uğraştıracak sizi. Abi şuradan hemen ya da T'ye basarak önce bu kutuları dolduruyoruz. Sonra confirm diyoruz. Ondan sonra on mu olsun off mu olsun kararını veriyoruz. Şimdi botla girmedim, birazcık elle kasalım. Özlemişim. SP veriyor zaten, o yüzden hiç farm yapmak gibi bir niyetim yok. Inventory açmak isteyenlere rota, hemen basit bir rota. Şöyle şu şekilde dönerseniz sadece 2 level moblar çıkıyor L şeklinde. Inventory görevini yaparken buraları bu şekilde geçebilirsiniz. Şu oyunun size bonus olarak verdiği sun silahlar kasaya atılabiliyor. Bunlar kasaya atılamıyor. Bunları tekrar kullanabilme imkanınız yok. %5'lik devil var. Direkt satıyorum. %5'lik devil ile uğraşacağım hiç uğraşmam daha iyi. Ama bu silahlar kasaya atılabildiği için mesela yanınızda cleric varsa cleric rod'u da takın. Bir yan çar açıp cleric açın. Botu kurmadan önce şu şey ayarlarınızı yapın.
Target, marget bilmem ne. Yoksa eski ayarlarına geri dönüyor oyun. Abi istemeden farm yapıyoruz. Şimdi normalde ben düz atakla char'ımı elle kastığım için ya da bunu atak skill olarak kullanacağım için bu skill'i açtım. Siz lure yapacaksanız, kılıç kalkana geçecekseniz Warrior'da diğer o kılıç kalkan skill'ini açmanız gerekiyor. Şu aktif skill'i açmanız gerekiyor. Karakterim vurmasın diye bir seçenek var. Atak yapmasın diye bir seçenek var. Onu açmanız gerekiyor. Bunlar aklınızda bulunsun. Abi durun, daha yeni geldik. Hemen buraya nasıl geldiniz? Herif Warlock almış, çatır çatır kesiyor, bak görüyor musun? Dakika bir gol bir. Hemen bizim mekana gelmişler. O direkt bota da kurmuşuz. Önümüzde bir parti de var. Olsun, takılsın onlar. Biz de elbet kendi partimizi kuracağız. Biz de elbet yer bulacağız. Bir de inventörü açma rotasını göstereyim size. Oradan bahsedeyim. Yani gidip de bir inventörü açma rotasına hakikaten ihtiyacınız yok ama olur ya, bir tane düşmez o paketlerden. O bir tane paket sizi 5 dakika uğraştırır, canınızı sıkar. Bu tarz şeyler yaşamamak için en hızlı, en seri, en aktif nasıl kasılır? O şekilde göstereceğim. Faydalı bir başka bilgi olarak mesela 5 level üstüne partiye kurduğunuz zaman size %30 fazladan XP verir. Partinizi 9 level üstüne kurduğunuz zaman %70 ya da %90, %90 yanlış hatırlamıyorsam daha fazla XP verir. Böyle arada kademe kademe bu. Bakın şu L rotasına şuradan şöyle başlıyoruz. Adam kesmiş zaten. Hah, şurada. Gel abi. Şu alandan geçip şuradan karşıya geçiyoruz. Şuradan geri geliyoruz. Burada hep 2 level moblar çıkıyor. Hop, 1. Evet, şu an KS yediğimiz için çok hızlı bitiremeyeceğiz görevi. Şu Specialty Box'larla kervan çekiyoruz. Bunları da tekrar hatırlatmış olayım. Şuradan job şeylerinizi açıyorsunuz. Şu an ben job seçmedim ama bunu alabiliyorum. Çünkü buradaki job inventory'sinin dolması için job seçmenize gerek yok. Bunu önümüzdeki haftalarda, hani şimdiden gireyim de ne olacağı belli olmaz. Kasarken bunları topluyoruz. Daha sonra işte Hotan'da, Jangan'da ve Konstantin'de şey var. Kervan çekme yerleri var. Oradan başlayıp kervanımızı başlatıyoruz. Kervanınızı başlatmak için 71 level olmanıza gerek yok. Gene oralardan başlatabiliyorsunuz ya da hali hazırda devam eden kervana verebiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz. Kervanla ilgili rehber videom var YouTube'da. Adam direkt parti kafa atmış buraya.
Çekiliş yapmayı düşünüyorum. 300 silk çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir sponsorum yok. Kendim aldım. Hani oynamak isteyen olur da hiç değilse bir kişi olursa diye. 3 tane 100 silk çekmektense bir tane 300 silk çekilişi yapmaya karar verdim. Çünkü 3 tane 100 silk için tekrar ekstra masraf harcaması gerekir 3 kişinin, ama bir tane 300 silk verdiğimde hiç değilse bir kişi en azından bakıp görebilir. Şeye benziyor bu, deniz yıldızına, kurumuş deniz yıldızlarını ya da deniz anasını denize atıp onun için çok şey fark etti diyen adam gibi. O yüzden bir kişiye eğer becerebilirsek ayarlarımızı yapmayı 300 silk çekilişi aklımda var. Şurada da güzel 2 level mob çıkıyormuş arkadaşlar. Burası doluysa buraya doğru da kayabilirsiniz. Burada da inventory yapılır. Çünkü çok fazla kase var. Server kalabalık. Hadi bir tane daha. Hadi bundan ver. Ver. Vermedi. Versen şaşarım zaten. Hah, verdi. Gidelim abi. Bunlar harcamak için var. Inventory açmayan da player'ım demesin bir zahmet ya. Hemen arada dipnot tuşunu da göstereyim. Şurada bir event var. Harcadığınız silk kadar size puan veriyor. Hemen ona bakacağız. Buradan server seçiyorsunuz. Buradan SS Devil, Angel Spirit SS Grade, VIP Dragon Flag veriliyor. Blue scroll veriliyor. Kaç puanımız oldu? Şurada yazıyor. Daha önce harcamamışız. Yani silk harcamamışız. Geçen senelerde ben oynamıyordum. O yüzden benim harcayabileceğim puanım 0. Bunları 100-100 harcayabiliyorsunuz. 10-10 harcayabiliyorsunuz. Puanları 1-1 harcayabiliyorsunuz. Şurada detayları yazıyor. Bildiğiniz S-Devil eventi gelmiş. Ne kadar sıklıkta geliyor bilmiyorum ama o event ISRO'ya gelmiş. Şu an orada var. Bunları harcayarak alabiliyorsunuz. Bu kalmamış. Bunu atmışlar. Rocksert <clears throat> şeysi çıkmış. Kalanları gösteriyor bunlar. Yani bu hiç kalmamış demek. Blue Dragon var. VIP Dragon Flag Exchange Ticket var. Angel Spirit var. Devil Spirit var. Bunların ikisi de SS Grade. Silk harcayanlar bunlardan oynamaya başlamıştır. Bunları bir bir harcamak çok mantıklı değil diye hatırlıyorum. Ya 2-3 tane 100, sonra geri kalanına 7-8 tane de 10 puanlık harcamak bir tık daha mantıklı gibi duruyor. Artık harcayan arkadaşlar olursa, videosunu çekerlerse biz de bakarız, yayınlarda izleriz. Bunu da sabah görmüştüm. Hemen araya eklemek istedim. Konuyu da attık biraz, kusura bakmayın. Bu exp scroll'ları, kastırma scroll'ları arada bir oyun hediye edecek size. Oyundan girip çıkınca bu hediyeleri alabileceksiniz. Ama bunlar mantıklı olarak nerede açılır, nerelerde açılır ileriki videolarda hepsine tek tek anlatacağım. Hepsinden bahsedeceğim. Bir dahaki girişim muhtemelen botla olur.
Böyle aynı zamanda oyunun heyecanı da olduğu için çok hızlı seri konuşamadım. Botla ya da bir şey yaparken çektiğim videolarda çok daha net bir şekilde anlaşırız, konuşuruz. Bilmek istedikleriniz, merak ettikleriniz varsa gelebiliyorsanız canlı yayına Twitch'e, gelemiyorsanız da yorumlarda yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.